E, hocam pratisyen hekim muayenesi açıp iş yeri hekimliği için oradan fatura... Hayır, e, bizde böyle bir faturayla hizmet yok. E, şöyle söyleyeyim, e, eğer birebir sözleşme yapacaksanız işverenin ne yapacaksınız? Çalışanı durumuna geçeceksiniz. Çünkü şöyle diyor, kendi çalışanları içerisinden hekimi iş yeri hekimi olarak atar diyor. Ya böyle yapabilir işveren ya da O S G B'den hizmet alabilir. O zaman siz O S G B'nin sigortalısı olarak görev yaparsınız. O S G B ancak iş yerine ne yapabilir? Fatura kesip verdiği hizmetin karşılığını alabilir. Yoksa bizim e, iş yeri hekimi olarak birebir çalışıyorsak fatura keserek bir hizmet vermemiz söz konusu olamaz. E, bu işveren açısından sıkıntı yaratır. Yani çünkü sizi sigortalı göstermek zorunda. Kaç saatse, yani öyle beş saat altı saatte çalışıyor olsanız arkadaşlar mutlaka e, bir sizi sigortayla ilişkilendirmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Hayır, e, kendimiz e, kişisel olarak vergi dairesinden gider pusulası kestirerek ücret alabilir miyiz? İ-, hayır. İş yeri hekimi olarak alamazsınız arkadaşlar. Mutlaka oranın, çünkü kanun çok net diyor. İşveren ya kendi çalışanlarından biriyle iş yeri hekimliği veya iş güvenliği uzmanı sözleşmesi imzalar diyor ya da bu hizmeti ortak sağlık güvenlik biriminden al-, alabilir diyor. O yüzden faturayla bu işi yapmamız mümkün değil. Sizi çalışan olarak göstermesi gerekiyor diyoruz arkadaşlar.